TUSAŞ takımından Fatih ve Sercan'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Galip geldiniz. Tebrik ederiz. Ne diyeceksiniz maçla ilgili? Sizden başlayalım.
Öncelikle burada Man takımına teşekkür ediyorum. İyi mücadele ettiler. Biz zaten kendimizin iyi olduğumuzu biliyorduk. Bu maçtan da galip geleceğimize emindik. Güzel mücadele ettik. İlk yarıya iyi başladık. 3 tane gol bulduk. Ama ikinci yarıda bir 5 dakika oyundan bir düşüşümüz oldu. Orada da Man takımı 2 tane gol buldu. Ama biz biraz daha takım olarak iyi olduğumuz için toparlanmayı çabuk bildik. Ve sonuç olarak bir gol de atıp galip geldik. Bu turnuvada uzun süredir bu turnuvaya katılıyoruz. Buradaki amacımız zaten belli. Şampiyonluk. Şampiyon için buraya geldik. İnşallah bundan sonra da daha iyi olacağız. Ve bir de tabii eksiklerimiz vardı. Kaptanımız Olcay geçen hafta kırmızı kart yemişti. O olsaydı bu maç böyle olmazdı. Çok farklı yerlere gelirdi de. Neyse diyelim, artık gruplardan lider olarak çıktık. Tebrik ediyorum arkadaşlarım. Herkesin ayağına sağlık.
Olcay'ın eksikliğini hissettiniz herhalde.
Çok değil ama yine de birazcık eksikliğini hissettik diyelim.
<laughs> Tribünden herhalde
Tribünden bize destek verdi. Sağ olsun, bizi kırmadı. Bugün geldi. Teşekkür ediyoruz ona da. İnşallah bir daha böyle basit kırmızı kartlar yemez. Çünkü bundan sonra artık telafisi olmayan dönemece girdik. Bundan sonraki her maç galip çıkmak için oynayacağız. Ona da tabii ki ihtiyacımız var. Burada kaptanlarımıza, Fatih abiye, Olcay abiye ihtiyaçlarımız var. O yüzden inşallah bundan sonraki maçlarda da tam takım olarak buraya gelip önümüzdeki maçlara galip gelip şampiyon oluruz. Teşekkür ediyorum.
Maçta gerçekten iyi mücadele ettiniz. Rakip de iyi mücadele etti.
Evet.
Kaleci olarak benim sorum, yani geriden takımı yönlendirmeyi çok seviyorsun.
Evet.
Bununla ilgili ne diyeceksin?
Şimdi biz TUSAŞ takımı olarak zaten tecrübeli bir takımız. Turnuvada en tecrübeli takımdan bir tanesi diyebiliriz. Şöyle söyleyeyim, takım herkes birbirini yıllardır tanıyor. Ve herkesin nereye gideceğini çok iyi biliyor. Bu arada Man'ı tebrik ediyorum. Çok iyi mücadele ettiler. Ya benim görüşüm turnuvanın en iyi takımına karşı bir galibiyet aldık. Yani bizim kendimiz gibi favori gördüğümüz takımlardan bir tanesiydi. Ama biz daha bir düzgün, daha derli toplu top oynadık. Birbirimize daha yardımcı olduk. Yani diğerleri zaten Sercan kardeşim söyledi. Diğer konuların hepsine katılıyorum. Biz bu turnuvanın en büyük şampiyonluk adayız. Allah'ın izniyle de inşallah kupamızı TUSAŞ'a götüreceğiz.
İnşallah.
Bütün takımların ayağına sağlık. Bizim de temennimiz sağlık. Sakatlık olmasın. Biz aynı zamanda TUSAŞ'ta çalışan teknisyenleriz. Bizim için bu da önemli. Herkese teşekkür ediyoruz. Size de ayrıca teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kupa yolunda sağlıklı, fair play içinde başarılı bir sezon diliyorum.
İnşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Hayırlı akşamlar.